Evet.
Şurada var biraz tahtalar.
Çok uzun olmam ya.
Nerede var ya?
Tavsiye başlayayım. Ben yazıhanedeki perde getireyim mi? Çakma bir şey yaparsın ha. He?
Arabandan almazsın.
İsmim Emine Efe. Ee, Manisa Salihli doğumluyum. on dokuz yıldır Kastamonu Tosya'da ikamet ediyorum. Üç çocuk annesiyim. Ee, ev hanımı iken KOSGEB'in belge, e, girişimci kurslarını duydum. Ve yeni bir iş hayaliyle KOSGEB'in kurslarına katıldım. Bununla beraber aradan bir zaman geçmesiyle çocuklarım biraz büyüdü ve KOSGEB e, kendim ahşap palet imalatını araştırdım. Ve bunun her sektöre uygun olduğunu düşündüğüm için de e, iki yıldır marangozluk sektöründeyim. İşimi seviyorum. Dört tane personelimle beraber ahşap palet imalatı yapıyoruz. E, birinci sınıftan üçüncü sınıfa kadar herkese hitap ediyoruz. Sandık, palet vesaire çeşitleriyle. altı yüz metrekare bir dükkanda çalışıyoruz şu anlık. Hayalimiz bir gün bir marka olmak paletler konusunda emin adımlarla e, ilerlemeye çalışıyoruz. Dört tane personelim var. Bunun daha da ilerleyeceğini ve bütün sektörün artık yükleme ve paletle olduğunu bildiğimiz için birçok e, yerde hizmet veriyoruz. Müşteri talebine göre ağaçlarımızı ona göre seçiyoruz. Köknar, çam, karaçam, sarıçam olarak bunları tercih ediyoruz. İstenilen her ölçüye göre e, müşterimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Bütün sektörlerde şu an e, Tosya içerisinde hem bayan olarak hem de e, paletçi olarak ağır sanayi hariç tek paletçiyim. Birçok kişiye ulaşmaya çalışıyoruz. Tosya'nın iç piyasasına ben kendim hitap ediyorum. Kadınlara e, şöyle söyleyeyim, yapamazsın dediklerinde e, kendilerini dinlesinler. Mutlaka destek olan da köstek olan da olacak mutlaka. Öyle kendilerine inansınlar, e, kadınları törpülemesinler diye düşünüyorum. Biz anneysek her şeyi başarırız diye düşünüyorum.
İsmim Salim Karabıyıkoğlu. Tosya Marangozlar Esnaf Odası Başkanıyım. Emine Hanım e, KOSGEB girişimcilik belgesiyle iş yerini açmıştır. E, ve palet üretimi olarak Tosya'da ilk üçten bir tanesidir. Üç tane paletçimiz var Tosya'da. E, işlerini yürütmektedir ve Tosya'mıza ciddi bir katma değer sağlamaktadır. E, ben buradan ev hanımlarına e, ve bu işi yapabileceklerine inandığım için e, KOSGEB desteklerinden faydalanmasını ve daha farklı bölümlerde ahşap, bahçe mobilya, e, kapı, pencere imalatında da başarılı olabileceklerine inanıyorum ve bunu yapmalarını istiyorum. E, İnan, ben inanıyorum, Emine Hanım'da da bunu gördüm. Bayanların yapamayacağı hiçbir, hiçbir iş yoktur. E, yapabileceklerine de inanıyorum. E, herhangi bir destek almak istediklerinde de bize ulaşırsalar yardımcı olacağız.
Kastamonu'da KOSGEB Müdürlüğü olarak KOBİ'lerimizi ve girişimcilerimizi iki bin on yılından bu tarafa desteklemeye devam ediyoruz. E, KOBİ'lerimizin hali hazırdaki gelişimlerine, Ar-Ge desteklerine e, ve diğer iş süreçlerine destekler sunuyoruz. Girişimcilerimizin de e, geleneksel ve ileri girişimci bağlamındaki iş fikirlerini değerlendirerek onları da destekliyoruz. E, bu çerçevede Emine Hanım'ın da ileri girişimci desteğinden faydalanarak kurduğu işletmenin e, hayata devam ettiğini, başarılı bir şekilde işlerini yürüttüğünü görüyoruz. E, bu çerçevede kadın girişimcilerimizin, ilimizdeki diğer girişimci adaylarımızın da KOSGEB desteklerinden yararlanarak iş fikirlerini geliştirmelerini e, ve hayata, iş hayatına daha hızlı bir şekilde girmelerine katkı vermeye çalışıyoruz. E, bütün desteklerimiz online olarak sağlandığı için gerek müdürlüğe gelerek gerekse uzaktan E-Devlet üzerinden başvurarak girişim faaliyetlerine başlayabilirler. Biz hepsine iş hayatında başarılar diliyoruz.